Oğlum erkek dediğin bakımsız olur. Ne lan öyle?
Şarj aletim Aykut'ta kalmış.
Kim o? Ana.
Belki de başka bir yerde. Nasıl etkilen bak. Şu, şu bak, şu. Tak kalbindeyim. Etkilendin değil mi? Tak bir tane daha. Neredeyim bak bak belli değil. Bak bak nerede.
Antep'in kalesine astılar fermanımı. Eman, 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 eman.
Plan bu. Saatlerinizi ayarlayın.
Tamam baba ya, saat kaçta? Kaç? Kaç oldu saat?
Belki sevgilisi çok ahlaksızmış ama fazla dillendirmeyelim.
Kardeşim hatuna bam bam bam. Yani güzel kız baba.
Başımıza iş getirme de.
Anne sarışın diyorum, sarışın. Oğlum bir sırtım içine gel gel. Baba. Bunu 10 kişiye yollamazsan evini cinler bassın. Siktir lan. Ananı. Baba ben çıkıyorum arkadaşlar.
Ne çıkması bu saatte?
Baba her zaman yaptığım şey.
Otur otur ne saat kaç olmuş?
Baba neden her akşam böyle yapıyorsun?
Cevap verme bana, otur. Saat kaç olmuş, her gün her gün dışarıdasın. Ne gecem belli ne gündüzüm belli. Otel gibi kullanıyorsun.
Ya baba ben bir şey mi yaptım? İçki mi içtim? Kumar mı oynadım dışarıda?
Sus, cevap ver bak. Bir de yapaydın.
Ben gideceğim vallahi.
Çıkarsan bir daha gelemezsin.
Bak sen niye oğlumla böyle yapıyorsun ya?
Sus! Arsız utanmaz.
Baba siz minibüs anlar
Bana milleti örnek gösterme.
Allah
Sus. Şu haline bak. Geç odanı.
Ya vallahi çıkmayacağım
Geç. Bak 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 şu hallere bak. Eşek kadar adam oldun.
Babacım, baba bir dinler misin bak? Bak çıkayım, bu son, bir daha çıkmayacağım zaten.
Sus sus odana geç.
Ya neden anlamıyorsunuz?
Bağırma bana.
Bıktım artık.
Şuna bak şuna, şu hallere bak bak.
Öldüm. Gitmek istiyorum ya. Hadi gel babaya. Gel, gel. Gel, gel. Nereye gidiyorsun göt? Oğluş hadi pipiyi göster. Pipiyi göster. Hadi. Kim lan?
Kereviz özüne kim görmüş gözüne, adam yare küser mi?
Tuvalet var mı? Bir takip edin beni. Boşaltım ihtiyacınızı burada karşılıyoruz. İşinizi görür değil mi? Buraya hiç isim koymak aklımıza gelmedi. Tuvalet deyince bir düşündüm. Böyle bir şeyse siz bir oturun yapın. Ta ıkının evet. Aa sıçtı ha. Ha bura tuvalet miymiş? Biz ne?
Hacı bu kaç?
İki oğlum, kaç olacak?
Bilemedin kalın bir.
Like I'm playing the way.
Masa 5. Kardeşim sen masa 5'e geç. Oğlum kalksana lan, sabahtan beri son el diyorsun hadi. Sen geç, ben açıyorum kardeşim hadi. Kalk kalk hadi sen. Masa 3. Senin bitmiş bak, uzatıyorum oğlum. 25 kuruşluk uzatılır mı lan? Kalk sen oyna bakalım. Kalk kalk kardeşim sen geç masa 3'e geç. Kalk sen de. Kardeşim zaten senin bak 25 lira borcun var. Masa 3'ün 110 lira borcu var. Ben ne yapacağım ben, paranız oldu mu gelip oynayın ya? Yazmam da hadi. Hadi kalk kalk hadi.